Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sınav kaygısı nedir, baş etme yolları nelerdir ve bu süreçte ailenin etkisi nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Çocuğunuzun bir sınava girmeden önce sınavı başarıp başaramayacağı kaygısı beynini aşırı meşgul ediyorsa, yoğun bir kaygı hissediyorsa ve bu kaygı da özellikle günlük yaşantısını etkiliyorsa, uykusunu, yemesini, içmesini etkiliyorsa ve sınav yaklaştıkça uyku tutmuyorsa, sınava girerken eli ayağı titreyip soğuk terler dökmeye başlıyorsa ve heyecandan soruları okuyamıyorsa çocuğunuz sınav kaygısı yaşıyor diyebiliriz. Normal düzeyde bir sınav kaygısı tabii ki de doğaldır ve her zaman istenilen bir düzeydir. E, hatta faydalıdır. Ancak aşırı şiddetli kaygı ise öğrenmeyi ve hatırlamayı zorlaştırır. Ee, peki sınav kaygısının belirtileri nelerdir? Şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben bu maddeyi üç başlık altında ele almak istiyorum. Birincisi fizyolojik, ikincisi duygusal, üçüncüsü de davranışsal. Ee, çocuğunuzun sınav öncesinde kalp atışları ve solunumu hızlanıyorsa, terleme, titreme, ateş basması, kusma, ishal gibi durumları gözlemliyorsanız çocuğunuzun fizyolojik bir sınav kaygısı belirtisi var diyebiliriz. Sınavdan önce ise korku yaşıyorsa, karamsarlık, gerginlik, sinirlilik, panik, heyecan gibi duyguları hissediyorsa bunu duygusal belirtisi diyebiliriz. Eğer çocuğunuz ders çalışmayı erteliyorsa, ders çalışmaktan kaçıyorsa ve ders çalışmayı bırakıyorsa, sınava girmek istemiyorsa ya da sınavı yarı yolda bırakıyorsa bunu da davranışsal belirti olarak ele alabiliriz. Sınav kaygısının nedenleri nelerdir? Şimdi de bu konuyu inceleyelim. Ben bu maddeyi beş başlık altında ele aldım. Birincisi ve benim şimdiye kadar gözlemlediğim en önemli madde diyebiliriz: aile tutumları. Çocuktan yüksek başarı beklentisi. Her ne kadar bu konuda bilinçli de olsak, farkında olmadan bazı aileler çocuklarının başarısının art, yani her aile çocukların başarısının artışını görmek ister. Bu doğal istek farkında olmadan bazen çocuk üzerine baskıya dönüşebilir. Çocuklar da desen, desteklenmeyi bekledikleri ailelerini memnun edememe kaygısı da sınav kaygısına eşlik edebilir. İkincisi kişilik özellikleri. Yani öğrencinin rekabetçi olması, takıntılı olması, hırslı olması. Bir sonraki sınavda hep e, belirlediği bir kişiyi geçmek istemesi.
Üçüncüsü sosyal nedenler diyebiliriz. E, genellikle çevrenin yanlış tutumu, kıyas, takdir etmeme. Bu konuda evet çok bilinçliyiz. E, yapmıyoruz desek bile farkında olmadan bazen e, kıyaslamaya gidebiliyoruz. Ya da takdir etmemeye e, çok yapıyoruz. Hep olumsuzlukları görüyoruz ama yaptıkları olumlu, e, pozitif şeyleri çok görmüyoruz. Dördüncüsü bilgi ihtiyaçları. Yani doğru yöntemler ile çalışmamak e, ya da tekrar etmemesinden kaynaklı. Sınava girmeden önce bir o konu tam öğrenme sağlanmamışsa e, bilgi ihtiyaçlarının eksikliğinden doğan bir kaygı da neden olabilir. Beşincisi ise zihinsel faktörler. Yani çocuğunuz ne yaparsam yapayım başarısız olacağım düşüncesi. Ee, peki sınav kaygısıyla başa çıkma yöntemleri nelerdir? Bunu da şu şekilde ele alabiliriz. Bir, sınavdan önce yapılması gerekenler, yani çocuğunuzun sınavdan önce yapması gerekenler. İkincisi ise sınav esnasında çocuğunuzun yapması gerekenler. Bir, sınavdan önce çocuğunuzun yapması gerekenler e, nelerdir? Şimdi bunlardan bahsedelim. Çocuğumuzun, öğrencimizin mutlaka sınava tam çalışıp hazırlanmış olarak ve sınava uykusunu almış olarak girmesi gerekmektedir. O gün sınav anındayken kaygıyı yoğunlaştıracak yiyeceklerden, kahvedir, baharatlı yiyeceklerdir, aşırı şeker tüketiminden uzak durması gerekmektedir. Sınav öncesi kaygıyı artıracak davranışlardan uzak durması gerekiyor. Nedir bu? Son ana kadar ders çalışmak gibi. Ve e, sınava girmeden önce sınavda yapacakları mutlaka planlamaları gerekiyor. İkincisi, sınav esnasında yapılması gerekenler nelerdir? E, çocuğunuzun bilmediği ya da hatırlayamadığı sorularda olabileceğini kabullenmesi ve bunu bilerek girmesi gerekiyor. Her soruyu herkes doğru cevap verecek diye bir durum yok. Mutlaka yapamayacağı, bilemeyeceği şeyler de olabilir. Mutlaka çocuğunuzun bunu bilmesi ve bunu bilerek sınava girmesi gerekmektedir. İkincisi, soruları mutlaka dikkatli okuyarak yapamadığı soruları e, üzerine inatlaşmamaları gerekiyor ki zamanda kaybetmemeleri gerekiyor. Üçüncüsü, sınav anındayken duruş ve pozisyonlarını zaman zaman değiştirerek rahatlamaya girmesi e, gerekebilir. E, sınavdan erken çıkanları takip etmeye e, mutlaka bırakmaları lazım. Kendilerini başkalarıyla kıyas etmemeleri lazım. Ya da bir öndeki arkadaşı kağıt değiştiriyorsa, eyvah benim değiştirmem lazım, bir sonraki sayfayı benim de geçmem lazım gibi düşüncelerden uzak durması gerekiyor. Sınav anında sadece baş başa kendisiyle kalması gerekiyor. Ee, ve son madde olarak da sınav esnasında yorulduğu ve gerildiğini hissettiği bir anda mutlaka küçük küçük mola vermeleri gerekmektedir.
Peki bu süreçte ailelere düşen görevler nelerdir? Bir de son olarak bunlardan bahsedelim. Çocuğunuzun geleceği konusundaki endişeleriniz mutlaka çocuğunuza yansır. Onun kaygısını arttırarak çalışmasını mümkün değil sağlayamazsınız. Ve beden dili ile ses tonunuzun e, mutlaka uyuşması ve verdiğiniz mesajlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Çocuğunuzun sınırlarını lütfen zorlamayın ve çocuğunuzu mutlaka iyi tanıyın. Onun e, daha fazlasını e, çocuğunuzda beklemeniz de doğru değildir ve dolayısıyla çocuğunuz da ister istemez kaygıya, e, kaygıyı yaşayabilir. Ee, çocuğunuzu hiçbir zaman başka çocuklarla lütfen kıyaslamayın. Bu hep bilindik şeyler ve devamlı söylenen şeyler ama anne baba duygularıyla ister istemez bunu e, hepimiz yapabiliyoruz. E, çocuğunuzu mutlaka takdir edin. Hep olumlu taraflarından da e, birazcık da olsa görmeye çalışın. Genellikle hep olumsuz taraflar görünür ama onların takdir edilmeye ihtiyacı da mutlaka e, vardır. Belirlediğiniz hedefe ulaşamıyorsa, yani sınavı kazanamıyorsa örneğin, mutlaka mutlu olacağı başka amaçlar bulmasına sizler de yardımcı olmanız gerekmektedir. Ve ne olursa olsun her zaman onunla olduğunuzu hissettirmeniz gerekiyor. Tabii ki de anne baba olarak her zaman çocuklarınızın yanınızdasınız. Ancak hissettirmek de oldukça önemlidir. Ee, çocuğunuzun yapamadıklarını değil, yaptıklarına bakmayı öğretmeniz de gerekmektedir. Ve son olarak da e, birbirinizin bağlılığının amaç, sınavın ise araç olduğunu unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.